Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yine ben geldim. Hemen şöyle küçük bir video atmak istedim sizlere. Şöyle anın enerjisinde bakalım aklınızdaki kişi size dair ne düşünüyor ve ne söylemek istiyor. Yani aklınızdaki kişi şu an sizin karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Hemen bir bakalım. <clears throat> Aklınızdaki kişiyi düşünün. Şöyle onunla güzel bir an düşünün arkadaşlar. Evet, yeni yıla, daha doğrusu evet, yeni yılın son gününe geldik. Yani 2024'ün son gününe geldik arkadaşlar. Bir önceki videoda gerçi ben dileğimi dilemiştim ama tekrardan dileyelim. 2025 hepimiz için öncelikle sağlık, huzur, para, aşk, yani ne diliyorsanız inşallah hayatınıza onu çekmenizi diliyorum arkadaşlar. Neyi diliyorsanız, neyi istiyorsanız inşallah her şey gönlünüzce olsun. Hem dünya adına hem de Türkiye'miz adına inşallah güzel şeyler olsun, güzellikler olsun, barış içinde, huzur içinde yaşamayı diliyorum arkadaşlar. Evet. Hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. 200 TL emoji satın alan arkadaşların tek soru Instagram'dan yanıtlıyorum. TikTok ve Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bu açılımda diğer açılımlarımda olduğu gibi inşallah hayrınız olsun, şifa olsun bu açılım sizlere. Niyetinizde niyetim olsun arkadaşlar, diliyorum. Evet, haydi bakalım. Şöyle kısa mini bir açılım olacak. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Haydi bakalım. Hemen şöyle kartlarımızı çekelim. Seni asla bırakmayacağım. Görüyor musunuz? Yani aklınızdaki kişi diyor ki zihnimdesin, yani düşüncemdesin, kalbimdesin ama saklıyorum. Duygularımı söylemiyorum. Duygularımı gizliyorum, bastırıyorum ama söylemiyorum diyor arkadaşlar. Gece gündüz aklındasınız. Seni arayacağım dedi arkadaşlar. İkili bir vade içerisinde aklınızdaki kişiden birçoğunuz haber alabilirsiniz. Kiminiz için 2 saat, 2 gün, ayın 2'si, 12'si, 22'si, 2 haftada en geç 2 ay içerisinde haberleriniz gelebilir arkadaşlar. Senden çocuğum olsun istiyorum dedi.
<clears throat> Şimdi tabii ki bu biliyorsunuz ki kolektif açılımdır. Hepiniz birebir uyumlanmayabilirsiniz arkadaşlar. Bu açılıma uyumlandığınızı hissediyorsanız eğer lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın, verdiğim vadeleri, en azından söylediğim şeyleri daha hızlı yaşamanıza vesile olacaktır. Evet, burada senden çocuğum olsun istiyorum dedi. Yani tabii ki burada hepinizin aklınızdaki kişi sizden çocuk istemiyor arkadaşlar. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi, evet, yani sizden çocuğu olmasını istiyor. Sizinle bir yuva kurmak istiyor. Sizinle belki de yaşamak istiyor. Bakalım. Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun? Şimdi burada biraz narsistlik var. Yani bencillik. Yani ben seni aramıyor olabilirim. Ben senin yanına sürekli gelemiyor da olabilirim. Ya da ben sana sürekli mesaj atamıyor olabilirim. Ya da bu ilişkiyi sahiplenmiyor gibi gözükebilirim. Ama ben ufak da olsa adımlar atıyorum. Daha ne istiyorsun diyor arkadaşlar. Yani biraz narsistlik, bencillik var. Haberiniz olsun. Yani benden diyor çok böyle güzel kelimeler bekleme. Benim hareketlerime bak sen diyor aklınızdaki kişi. Yani ben sana davranışıma bak, hareketlerime bak. Ben sana eğer zaman ayırıyorsam sen buna bak diyor arkadaşlar. Bak sen. <clears throat> Senin aşkın beni deli divane etti diyor. Şimdi aklınızdaki kişi umursamaz, takmaz, hiçbir şey düşünmez gibi duruyor olabilir. Hayır. Aklınızdaki kişi gayet sizi düşünüyor. Gayet de sizi stokluyor. Size dair birçok hayalleri de var. Lakin belli etmiyor arkadaşlar. Birçoğunuzun aklınızdaki kişi sevgi konusunda çok cimri, kendi içinde yaşayan, kendi döngüsünde yaşayan bir aklınızdaki kişi var. Yani size bunu çok fazla yansıtmayan. Bu da sizi oldukça bence üzüyor ve düşüncelere salıyor ve duygusallaştırmıştı bu arada bu ilişki sizi. Herkes gitsin sen gitme dedi arkadaşlar. <clears throat> Yakın vadelerde de yani şöyle söyleyeyim. Beşli bir vadede de birçoğunuzun tensel kavuşumları olacak. Özlem gidermeceler, barışmalar, kavuşmalar, böyle <clears throat> mini sürpriz gelişmeler olacak olarak görünüyor. Sen benim ruh eşimsin, varlığım beni değiştiriyor dedi. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> aklınızdaki kişi sizin onu tamamladığınızı söylüyor. Yani sizinle tamamlandığını söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Belki de ruhen kendinize yakın hissediyor. Ne kadar göstermese de belki de sizden vazgeçemiyor, kopamıyor ya da siz de kopamıyorsunuz. Şimdi burada enerjiler karşılıklı çakışıyor. Evet, birçoğunuzun ruh eşi bağlantılığınız var. Yani isteseniz de kopabileceğinizi de çok sanmıyorum arkadaşlar. <clears throat> Başka ne söylemek isterdin? Bugün sadece konuşturma kartlarımızla aklınızdaki kişiyi konuşturmak, Size dair karşınızda olsa gerçekten neler söylermiş ya da neler düşünüyormuş, enerjisi neymiş buna bakıyoruz. Tüm ilişki tipleri dinleyebilir. Beni ne kadar seviyorsun diyor. <clears throat> Yani şimdi aklınızdaki kişi diyor ki arkadaşlar, ben seni bazen kırıyorum, üzüyorum, incitiyorum, senden uzaklaşıyorum, ilgi göstermiyorum. Ama ben böyle davrandığım zaman, yani ben narsist sana davrandığım zaman <clears throat> yani acaba beni ne kadar seviyorsun? Yani bana karşı sevgin acaba azalıyor mu ben böyle davrandığım zaman diye de böyle bir merak haline düşüyor olarak görünüyor. Bence aklınızdaki kişiyi çok umursamaz, yani umursamaz davranmalısınız. Aramayın, sormayın, geri çekilin. Bakın her zaman söylüyorum. Bunu başardığınız zaman ilişkinizdeki o zincirleri kıracaksınız, o döngüleri kıracaksınız. Biraz umursamazlık. Bu sizin çok fazla işinize yarayacak arkadaşlar. Burada da ne desen haklısın arkadaş kalalım. Şimdi ufak bir kısmınızın aklınızdaki kişi bir anda ayrılmak isteyebilir. Bir anda bağı koparmak isteyebilir. <clears throat> Yani ufak bir kısmınızın ilişkisi gerçek anlamda da bitebilir. İhanetten dolayı, yalanlardan dolayı olabilir arkadaşlar. Yani bir bitişler olacak. Sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim diyor arkadaşlar. Şimdi burada aklınızdaki kişi belki de kendini değiştiremediği için, yani kendi kişiliğini değiştiremediği için belki de sizin değişmenizi istiyor burada. Lakin bence değişebiliyorsa önce kendi değişsin. Yani insanların karakterleri ya da huyları değişmez. Şimdi burada <clears throat> bence aklınızdaki kişi önce kendini değiştirmeli, siz değil. Bırakın kendi döngüsünü kendi tamamlasın, kendi zincirini kendi kırsın arkadaşlar. Ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum dedi. Yani burada sizi inanılmaz derecede özellikle tensel anlamda çok fazla arzulayan ve isteyen bir enerji var karşınızda arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi buram buram tutku enerjisi kokuyor. Yani inanılmaz derecede sizi istiyor, arzuluyor, rüyalarda görüyor. Hele hele geceleri inanılmaz derecede bir alev sarıyor diyebilirim aklınızdaki kişiyi. Bakalım. Sen gidersen ben güneşimi kaybederim. <clears throat> Şimdi evet, aklınızdaki kişi sizin enerjinizden beslendiği için, sizin sevginizden, ilginizden beslendiği için tabii sizin onun hayatınızdan çekilmeniz, gitmeniz onun çok da işine yaramayacak arkadaşlar. Çünkü enerji kaybedecek. Sizden besleniyor. Yani sizin sevginizden beslenen bir aklınızdaki kişi var. Bence enerjinizi kesin. Kesin, en azından kendi biraz savaş versin.
Beni bir tek sen anlıyorsun dedi. E tabi. Siz anlarsınız tabii aklınızdaki kişi bir tek. Çok fazla özveri var. Çok fazla düşünmek var. Çok fazla sevgi gösterisi var. İlgi var sizde. Yani siz bunu bu şekilde yaptığınız müddetçe evet sevginizin karşılığını alamayacaksınız. Bazen fazla iyi niyet nankörlük getirir arkadaşlar. Fazla iyi niyetli olmayın. Bu kendi ilişkiniz alanında da çok önemlidir. Lütfen fazla iyi niyet nankörlük getirir. Yapmayın. Çok iyi niyetli olmayın. Tamam sevin. Sevin, düşleyin, isteyin ama belli etmeyin. Yani biraz aklınızdaki kişi gibi davranın. Onun size davrandığı gibi davranın. Bakın gerçekten çok şey değişecek hayatınızda. Son iki kart alıyorum. Bütün dünya ile savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Yani ben <clears throat> nice savaşlar veriyorum. Yeri geliyor senden vazgeçmek için savaşlar veriyorum. Yeri geliyor kendi hayatımda, evlilik döngümde ya da kendi aile yaşantımda, işte anne baba faktörü gibi. Dediğim gibi herkes kendi ilişki tipine göre alsın. Yani birçok şeyle savaşıyorum ama <clears throat> senden de vazgeçemiyorum. Ben dönüp dolaşıp kendimi sende buluyorum diyor arkadaşlar. Yani sizin sevginizi, şefkatinizi hiçbir yerde bulamadığını söylüyor. Sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum dedi. <laughs> Ne dersin tabii tabii kurban olursun yani. <clears throat> Ben olsam ben de kurban olurum değil mi? Beni bu kadar pohpohlayan, seven, arayan, soran, şefkat gösteren, seven, ilgilenen olsa ben de yani <clears throat> kurban olurum. Sizin evet bakın sizin ona ilgi duymanız, sevgi duymanız, aramanız, sormanız inanılmaz derecede çok hoşuna gidiyor. Yani o egoyu öyle bir besliyorsunuz ki fokur fokur kaynatıyorsunuz yani. Yapmayın, yapmayın. Biraz kendi egonuzu düşünün ya. Biraz kendinizi düşünün. Kendinizi sevin. Yani sizin ruhunuz ne olacak? Siz ne olacaksınız? Bunu bence bir düşünün arkadaşlar. Ben demeyi öğrenin. Bakın ben demeyi öğrenmiyorsunuz. Yapmıyorsunuz. Görüyorum ben burada. Hemen hemen yaptığım bütün açılımlarda görüyorum. Demiyorsunuz. Önce sen diyorsunuz. Yani direkt karşıdaki insana değer verip ona yani göstermeye çaba gayreti içerisindesiniz ki bütün enerjiyi de karşıya sarf ediyorsunuz. Siz de zaten elleriniz bomboş. Bence yapmayın. Kendinize gelin. <clears throat> Kendi özbenliğinize gelin. Kendi ruhunuzu önce bir onarın. Üzerinizdeki negatif enerjilerden arının. Pozitif düşünün. Yani sizde sürekli benim burada gördüğüm terk edilme korkusu var. İstenmeme, beğenilmeme. İşte acaba istemiyor mu? Acaba gider mi? Beni bırakır mı?
Yani arkadaşlar bakın, şimdi anlıyorum, evet. Bazen bu duygular insanı çok böyle negatifliğe sürüklüyor, sürüklüyor, evet. Lakin şimdi burada kendinize gelmeniz sizin açınızdan çok önemli olacak. Niye? Eğer ki siz ne istediğinizi bilirseniz, neyi istediğinizi bilirseniz, bakın onu hayatınıza zaten çekersiniz. Kararlılığınızla. Gerçekten isteyin ama. Gerçekten isteyin ve oluşumu seyredin. Tamam mı? Çok da karşı tarafa çaba harcamayın derim. Yani bu benden size nacizane bir tavsiyedir. Tabii ki hepiniz özgür ruhlarsınız. İsteyen uyar, isteyen tabii ki uymaz. Yani <clears throat> eğer açılımsa uyuyorsa aldım kabul ettim deyin. Arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Sizleri çok seviyorum. <clears throat> 2025'in ilk açılımı yasak aşklar olacak. Allah izin verirse. Yasak aşklarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Alma verme dengesini koruyalım. Onun dışında yorumlarda mutlaka aldım kabul ettim yazın arkadaşlar. 7-7 olarak da mühürleyebilirsiniz. Kendinize çok cici bakın. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Öpüyorum hepinizi. İyi geceler.